Evet, köpeğin girdiği yere meleğin girmemesi diye bir söz söylenir. Şimdi bunu bu şekilde anlamak mümkün değildir. Sevgili kardeşlerim, bugün benim de çok düşkün olduğum, çok sevdiğim, Cenab-ı Hakk'ın da benim sessiz kullarım dediği hayvanlardan bahsetmek istiyorum. Kedi, köpek, kuş, aklınıza ne gelirse hayvan türünün her cinsine büyük bir muhabbetimiz var, büyük bir sevgimiz var. Benim de evde 4 tane kedim var. Onlarla yaşıyoruz. Yatarken bakıyorum üstümde bir ağırlık var, gelmiş üstüme yatmış, üstümde uyuyor. Böyle bir hayat. Bir de kuçkuçular vardır, kuçkuçular. Muhteşem varlıklar, muhteşem duyarlılık sahibi, muhteşem dostluk üzerine bir kabiliyeti olan muhteşem bir arkadaş, çocukların sevgilisi, büyüklerin arkadaşı. Onlar için tabii bir takım sözler vardır. Mesela kediler için hadis-i şerif vardır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam abdest alırken, durgun bir suda abdest alırken gelmiş, ondan su içmiş, atlamış üstünden kabın, devam etmiş, hemen almışlar. Ne yapıyorsunuz demiş efendim, değiştirelim kedi. Demiş bırakın, kedi temizdir ve ev ahalisindendir demiş. Kedinin böyle bir muhteşem referansı var yani Efendimiz'den. Efendimizin de kedisi vardır ve bir takım böyle cübbesinin üstünde otururken onu uyumuş, rahatsız etmesin diye kesmiş diye bir söylem vardır. Bir de kuçkuçularımız vardır, köpeklerimiz vardır. Tabii köpekler için de çeşitli şeyler söylenmiştir. Yani köpek giren eve melek girmez diye. Bunu bu söylem biçimiyle algılamak hata olur. Zaten köpek ev içi hayvanı değildir. Köpek ev içi hayvanı değildir. Kedi ev içi hayvanıdır. Kedinin birçok hasleti vardır. Ev için yararlıdır. Ayrıca kedi temizdir. Hadis-i şerifte de buyurulduğu üzere kedi temizdir ev ahalisinden. Çünkü kedi kendini temizler. Yani 24 saatin 20 saati kendini temizlemekle geçer kedinin, yalanır durmadan.
Ve tükürüğü antiseptiktir. Bu antiseptikle birlikte vücudundaki yaraları, bereleri, mikropları da ortadan kaldırır. 2 gün, 3 gün dışarı çıkmasın ve bu yağlanma sayesinde de bir kar topuna döner, dünya güzeli bir yaratıktır. Üstelik kedinin şöyle de bir hassası vardır malum. Bir de devede vardır o hassa daha ziyade. Diğer hayvanlarda da vardır mutlaka ama bunlar temayüz etmiştir. Yani açığa çıkmıştır, fark edilmiştir, belgelenmiştir. Evin feyiz noktalarını bulmada büyük bir kabiliyetleri vardır. Yani yeni taşınacağınız bir evde kediyi salıverin. O eve bir evvela bir dolaşır, koklar, bakar, eder falan filan. Sonra gider bir yere oturur, bakar keyfine. Orası boşuna seçilmiş bir yer değildir. Orası çok feyizli bir noktadır. Oraya isterseniz seccadenizi, isterseniz kitaplarınızı okuyacağınız koltuğunuzu, sohbet edeceğiniz mekanınızı seçin. İsterseniz yatağınızı koyun. Huzur içerisinde uyuyabilirsiniz. Evet. Eğer oraya yüksek bir dolap koyarsanız ikide bir de o kediciyi o dolabın tepesinde görürsünüz. Sebebi de iz düşümü olarak aşağıdaki feyzin yukarıya kadar tesir etmesi ve onun ondan istifade etmek için orayı tercih etmesidir. Bunlar gerçektir. Devede aynı hassa vardır. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hicrette Medine-i teşriflerinde malum kıssadır. Devesinin yularını bırakmıştır. Deve yürümüştür, bakınmıştır, seçmiştir ve bir yere çökmüştür. Efendimiz burayı mescid olarak alın sahibinden bu toprağı. Mescit olacak burası, sahibinden alın burayı diye buyurmuştur. Sonra deve kalkmıştır, yine devam etmiştir, yine bakınmıştır, etmiştir ve yine bir yere çökmüştür. Orası da bizim medar-ı iftiharımız Eyüp el-Ensari diye meşhur Eyüp Sultan diye bilinen Halid İbni Zeyd'in devlethanesidir. Orada da Efendimiz zaten anne tarafından akrabası olmak itibariyle ama devenin tayin etmiş olduğu bir vahyi aşina kişinin yaşayabileceği bir ortam olması burada önemlidir.
Efendimiz vahiy ile şereflenmiş bir kişi olduğundan dolayı vahye aşinadır ve vahyin, yani Cebrail Aleyhisselam'ın tenezzül edeceği bir yerin feyiz noktalarından bir nokta olması icap eder. Evet, Eyyub el Ensari Efendimizin de devlethanesinin önünde çöküşü, Efendimizin orada kendi hane-i saadeti yapılıncaya kadar istirahat etmesi anlamını taşımıştır. Ne demek istedim? Yani iki noktada deve çökmüştür. Birinde bugün Ravza-i Mutahhara diye bildiğimiz Mescid-i Nebi ve arkasından da Efendimizin istirahat buyuracakları devlethane seçilmiştir. Ve pisilerimiz de malum evde her işi görür. Efendim yemek artıklarından beslenir. Gerçi şimdi onların için özel mamalar var. Hatta rejim yapmaları gerekiyor ise, yani fazla yağlandılarsa, kalplerinde bir yağlanma varsa onların rejim mamaları da vardır. Evet. Biz alıyoruz onlardan da. Bazen tombişleşiyorlar. Perhiz yaptırıyoruz onlara. Onların da bir feyiz noktalarını seçme adına evde başka zararlı, o an için zararlı mahlukat gelirse onları kovalamaları adına birçok işlevselliği vardır. Eski yerleşme ve yaşam ortamlarında çok daha başka görevleri vardı. Ama şimdi yaşadığımız ortamlarda artık sefertisi gibi apartman dairelerinde fareye mağaraya rastlamak pek mümkün değildir. Onlar daha çok bahçeli yerlerde olur. O zaman kedinin başka görevleri de olur. Evi yabancı şeylerden korur falan filan. Cenab-ı Hakk'ın işte bu benim sessiz kullarım dediği hayvanata mutlaka büyük şefkat ve yardım gözüyle bakalım. Bu avlanma meselesini hakikaten bir yürek acısı olarak hissediyorum. Tamam deniyor işte yumurtadan kesildikleri zaman nasıl seçeceğim ben bir kuşun yumurtadan kesilip de efendim artık avlanmazsa düşüp ölüp çürüyeceğini ben nasıl seçebilirim ki? İşte denizlerde avlanma yasağı oluyor. Onların yumurtlama dönemleri vardır. Bunlara trolla balık avlamak çok harap edici bir şeydir. Bunlardan uzak durmak lazımdır. Yani mümkünse bunu zevk için yapmayı da hiç uygun görmem. Zevk için balık tutmak. Yani balığı tutmak tamam lazımdır. Birisi tutsun, evine ekmek götürsün, evladına baksın, çocuğunu okutsun. Bunun için yapsın. Ama ben zevk için çekirdek tutarken bir taraftan da balık tutayım. Benim gidip de balıkçıdan balık alacak imkanım varsa bunu yapmamalıyım.
Hayvanlara bu gözle bakmak lazım. Hayvanlar tabii ki insana çeşitli şekilde yardımcı olsunlar, gıda olarak da kullanılsınlar diye yapılmışlar ama şuurlu olarak yapılması lazım. Bilinçli olarak yapılması lazım. Bilinçliden kastım onların yaşam biçimlerini, yumurtlama zamanlarını, yavrulma zamanlarını, yavrularını emzirdikleri zamanları iyi bilmek lazımdır, araştırmak lazımdır. Yani mümkünse biz avdan mavdan uzak duralım sevgili kardeşlerim. Evine ekmek götürmek için bunu mecburen yapmak durumunda olan arkadaşlarımız yapsınlar ve biz de gidip onlardan yiyeceklerimizi temin ederek onları da ekonomik olarak destekleyelim. Ancak bu şekilde gönlümüz ferah eder. Onun haricinde olabildiğince hayvanları sevelim, olabildiğince onlara yardımcı olalım, olabildiğince sulara, onların sularını temin ederek sokaklara su şeyleri koyalım, kapları koyalım. Onların susuz kalmalarını önleyelim. Köşelere bir takım yem tablaları koyarak onların aç kalmalarını önleyelim. Ve kış geliyor. Bu kış zamanında da onların kardan, yağmurdan kurtulmalarını ve biraz daha sıcak ortama kavuşmaları için küçük minik portatif kulübeler var. Onlardan yapalım. Özellikle köpecikler dışarıda çok fazla kalıyorlar. Kediler çok narin hayvanlardır. Hastalandıkları zaman kurtulmaları çok zor oluyor. Evet, köpeğin girdiği yere meleğin girmemesi diye bir söz söylenir. Şimdi bunu bu şekilde anlamak mümkün değildir. Ancak sakındırmak adına yapılacak bir şeydir. Kedi kendini temizler, köpek kendini temizleyemez. Köpekte yalanma hastası yoktur. Köpeğin yıkanması lazımdır. Köpek ihtiyacını görmek için mutlaka dışarıya çıkarılması, sahada dolaştırılması lazımdır. Kedinin öyle bir problemi yoktur. Evde kumu vardır. Şimdi yeni fenli kumlar çıktı. Ne koku ne bir şey. Eskiden biz efendim inşaatların veya diğer başka yerden toprak alır, ona göre yapardık. Ama o da çok fazla yeterli olmazdı. Şimdi kokuyu da absorbe eden kumlar var. Evde kedi var mı yok mu belli değil. Köpeğin evde olmaması mikrobik bir hayvan olmasındandır. Kendini temizleyemediği için mikrop taşıdığından dolayı mahsurlu görülmüştür. Zamanımızda hayvanlara bir şekilde de bazı kişiler insandan daha çok değer vermektedirler. Halbuki sevgi skalasında onlar tabii ki şefkate muhtaçtırlar, bakıma muhtaçtırlar ama eşref-i mahlukat olan insandan önce gelmeleri söz konusu değildir. İnsan sevgisinden uzak olan kişilerin hayvan sevgisine daha düşkün olduklarını da görebiliyoruz. Bu insanı yeteri kadar tanımamak ve insanla yeteri kadar diyalog kuramamaktan, yani psikolojik bir takım engellerden kaynaklandığını düşünüyorum. Her şeye kendine has değerler itibariyle önem atfetmemiz lazımdır. Dediğim gibi köpeğe olan eve melek girmez demek zaten köpeğin evde olması caiz değildir. Sebebi hikmeti de köpeğin kendi zatiyetinden kaynaklanmaz, kendini temizleyememesinden kaynaklanır. Daha ziyade dışarıda dolaşırken mikrobun kendisine araz olması ve netice itibariyle de eve taşımasından korkularak böyle bir takım önlemler alınmıştır diye düşünmek mümkün. Biz yine de bu güzeller güzeli mahluklarla aramızı iyi tutalım, elimizden geldiği kadar onlara yardımcı olalım ve evde beslenmesi gereken hayvan varsa hele hele küçük çocukların olduğu ortamda onların bir hayvan dostu olarak yetişmesini sağlamak adına mutlaka bir kedicikleri olsun. Hiçbir zararı olmaz. Mesela köpek gibi, at gibi, domuz gibi hayvanların tüyleri insan tarafından yutulursa bunlar maalesef vücudun bir yerine saplanır kalır ve orada telafisi belki de mümkün olmayacak hastalıklara yol açabilirler. Ama kedilerin tüyleri topak halinde yutulsa bile yutulduğu gibi vücut tarafından dışarı atılır. Zerre kadar bir zararı olmaz. Bunu da bir dipnot olarak size söylemiş olayım. Evet, günlerimizi o güzeller güzeli hayvanlarla da paylaşarak neşe içerisinde yerli yerinde geçirelim inşallah. Allah'a emanet olun.